Duvarda ele mi olur, el kızı melek mi olur şeklinde. Yalnız kaldım. Çekiyorsun değil mi? Oo, geldim şimdi. <laughs> Evet. Ben geldim. Hem de bugün inanılmaz güzel bir tarifle geldim. Hem herkesin bildiği hem e, eminim ki herkesin çok sevdiği bir şerbetli tatlı revani. Ama öyle bir revani ki süt alerjisi olanlar, yumurta alerjisi olanlar, vegan olanlar, yani kısacası hayvansal ürün tüketmeyen herkesin rahatlıkla yiyebileceği e, bir revani tarifi. Şerbetli tatlılar arasında en sevdiğim tarif. Evet, belli oluyor zaten. <laughs> Çok severim tatlı. Ee, kısaca malzemelerimi sayacağım ama ondan önce şunu hatırlatayım. İlk başta şerbet yapacağız arkadaşlar. Bu her şeyden önemli. Çünkü şerbetimizin soğuk olması gerekiyor revaninin üstüne dökmemiz için. Ee, şerbet için üç su bardağı su, üç su bardağı toz şeker ve yarım limon suyu koyacağız. Kaynadıktan sonra atacağız. Öyle sürekli karıştırmaya falan gerek yok. Bir kere karıştırsanız da yeterli. Bunu atıyoruz kenara. O soğuyor. Ben zaten önceden yapmıştım. Ee, diğer malzemeler. Ee, şimdi ilk önce şöyle söyleyeyim. Ben normalde evde hani herkeste olan, ekstra bir hani gidip almak gerektirmeyen malzemelerle tarif yapmayı seviyorum ama gerçekten revani için bir muadil bulamadım. Ee, eğer yapabilen varsa benimle de paylaşırsa çok sevinirim gerçekten. Ee, umarım vardır. Ama işte ben e, bunu bulamadığım için e, İzmir'den bir e, vegan kafeden aldım, vegan yoğurt kullanacağım. E, bir su bardağı yoğurdum var, bir su bardağı irmiğim var, e, bir su bardağı unum var. Ee, Hindistan cevizim var ama Hindistan cevizi olmazsa olmaz değil. Ben şerbetli tatlılarda böyle Hindistan cevizini seviyorum. Hoş geliyor. O yüzden öyle üstünü süslemek için kullanacağım. Ee, bir su bardağı şeker demiştim galiba. Ee, bir de bir paket şekerli vanilin ve bir paket de kabartma tozum var. Zaten malzemelerin ayrıntılı olarak listesi videonun alt kısmında bulabilirsiniz. Oraya yazacağım. Şimdi nasıl yapıyoruz? Önce yoğurdumuzu ekliyoruz. Nasıl inanılmaz güzel bir yoğurt.
Yoğurdumuzdan sonra yağımızı ekliyoruz. Ve diğer videomu izleyenler bilir ki yağımızı eklerken her zaman duamızı ediyoruz. Allah'ım içimin yağları erisin duası. Güzel bir çırpıyoruz. Yağ yoğurdu birleştiriyoruz. <laughs> Daha sonra şekerimizi ekliyoruz. Bunu birazcık fazla çırparsak şeker eriyene kadar tabii daha iyi olur. Bu arada fark ettiniz mi? Fark etmediniz mi? Buradan duyamıyorum sizi. Ben hemen açıklayayım. Işıklarım, duvarım. Ya benim artık stüdyom var. Yani pek stüdyo denir mi bilmiyorum ama elimdeki <laughs> olan tüm paramı harcadım. İşte ışık yok, duvarı boyadım. Bir şeyler bir şeyler. Ama sanki daha iyi oldu. Ben beğendim bu halini. Evet, sonra bir su bardağı irmiğimiz vardı. İrmiğimizi de bunun içine koyuyoruz ve bir daha karıştırıyoruz. Evet, biraz fazla karıştırma gerektiren bir tarif bu. Çünkü bütün malzemelerin birbirine illaki geçmesi gerekiyor. Tamamdır. En sonda unumuzu azar azar, yani yarısını koyduktan sonra bir çırpalım. Ee, hatta unu eleyerek koyarsanız daha şey oluyor, daha güzel oluyor. Ama ben <laughs> eleğimi kaybettim. Şey şarkısı söyleyerek de aradım <laughs> ama duymak ister misiniz bilmiyorum. Söyleyeyim mi?
Nedir o şarkı?
Duvarda ele mi olur, el kızı melek mi olur şeklinde aradım. <laughs> Allah'ım, popstar gibi karıyım. Neyse. Sonra unun geri kalan kısmını döküyoruz. Finish. Yo, finish değil, şaka yaptım. <laughs> Tekrar çırpıyoruz. <laughs> Ha gayret çırpıyoruz. Evet, en sonda vanilin ve kabartma tozumuzu ekliyoruz. Ve finish. Bitti. Başka da hiçbir şey eklemiyorsunuz arkadaşlar. Eklemeyin artık zaten. Daha ne ekleyeceğiz? Bir sürü şey. Ama çok güzel bir tatlı değil mi?
Kesinlikle.
Seviyorsun değil mi sen de?
Bayılıyorum.
Çiğ irmik de bir garip oluyormuş yalnız.
Bence saçmalıyoruz şu an. Bir garip oldu şu an. Ne oldu şu an ben anlamadım. Biz şu an ne yapıyoruz? <laughs> Ne? Burası neresi? <laughs> Falan oldu. Abi bütün sohbetler yarım kaldı yalnız.
Kadın dağınık.
Öyle bir şey. Evet, dikkatim çok dağıldı. Neyse arkadaşlar, çıptık hazır. Ee, ben borcamda yapacağım. Siz normal tepside de, fırın tepsisinde de yapabilirsiniz. Farklı kalıplarda da yapabilirsiniz. Fark etmez ama mutlaka önceden yağlayın. Ee, buna şeyi tavsiye etmiyorum, yağlı kağıt. Yani direkt tepsinin şeklini alsa daha iyi olur. Ben bunu önceden zaten yağlamıştım. Şimdi dökeceğim. Benim spat-, sp-, spatulam nerede? Benim spatulam yok. Gerçekten.
Telle sıyır.
Elimle mi?
Telle.
Hatayla. Şu küçük kaşığımla yapmaya çalışayım bakalım.
Çift telle.
Spatulamı unutmuşum ben. Neden unutmuşum acaba? Böyle tamamdır. Şöyle de birazcık şey yapıyorum. Ee, bir de şöyle böyle kektir, şey hamurdur, böyle hani e, borcam şeyler yaptığınızda mutlaka şöyle birkaç kere pıt pıt, çok ses çıktı şu an biliyorum, vurdurun ki içindeki hava kabarcıkları da sönsün. O da pişmeye bazen engel olabiliyor çünkü. Şurada yapışmış, onu da alayım. Şimdi fırınımıza bay bay diyoruz. Bir dakika, <laughs> niye unuttum? Geçen videoda da ben bu konuda çıldırmıştım. Tekrar çıldıracağım. O videodan sonra yine bu hatayı yapanlar oldu. Bakın arkadaşlar, ne yaparsak yapalım. Ne yaparsak, yani sebze yemeği değilse, ki sebze yemeklerinde de önceden ısıtmak gerekiyor. Değil mi Mert Şefim?
Evet.
Evet, biraz şeyli bir cevap oldu. Neyse, mutlaka şu fırını <laughs> fırını yüz seksen derecede atacağım ben bunu. Her kaç derecede pişecekse mutlaka önceden ısıtın. Tamam, teşekkürler. <laughs> Şimdi bunu fırınımıza, aa, kolumu vurdum, gönderiyorum. Ve bay bay diyorum.
E, o fırındayken birazcık konuşalım.
Konuşalım. Ne konuşalım?
Üç kere bir köpekle yaşamak nasıl bir duygu? Mesela
Cici köpeğimiz hakkında ne düşünüyorum? Ya şimdi bunu eminim, e, hayvan dostunu kaybeden herkes beni anlayacaktır bu konuda. E, benim bir köpeğim vardı, çocuğum. E, Çok özlüyorum onu, yani kaybettim. O yüzden de çok özlüyorum. Ve e, o çocuğu kaybettikten sonra şey hissi oldu. Ya tabii ki çok yanlış biliyorum ama böyle başka köpekleri severken böyle ona ihanet ediyormuşum gibi ya da işte her köpek bana onu hatırlatıyormuş gibi böyle garip bir his olduğu için ben uzun zamandır biraz mesafeliydim. Yani mesafeliydim derken tabii ki de beslemedir, işte yaralı gördüğümde yardım onları yapıyordum ama hani alayım, besleyeyim, sahipleneyim şeyinde değildim olayında. Sonra nasıl olduysa turşu bir şekilde <laughs> muhtemelen senin yüzünden <laughs> hayatımıza girdi. Ya tabii ki onu çok seviyorum. Alışıyoruz da. Üç kedi bir köpekle yaşamak nasıl? Bunu herkes soruyor, biliyor musun?
Öyle mi?
Evet, genelde tanıştığımız herkes bunu soruyor. Hani şey değil mi, zor olmuyor mu? İşte benim bir tane kedim var, ben baş edemiyor muyum? Ed- edemiyorum falan filan diye. Bence zor değil. Yani şöyle, bir tanesine bakmakla üç tanesine bakmak bence aynı şey zaten. İşte bir tane mama verirken üç tane veriyorsun. Belki maddi olarak zorluğu vardır ama e, yani emek. Tamamen ne kadar emek verebileceğine, ne kadar fedakarlık yapabileceğinle alakalı bir şey bence. Yani şöyle, işte bir tane kedim varken haftada iki gün dışarıdan yemek yiyorsam şimdi hiç yemiyoruz galiba.
Evet.
Çünkü onların mama parasından eksilmesin diye. Öyle hesaplar ama bu hayvanla alakalı değil ki. Çocuğumuz çocuk olsa da zaten aynı şey. Güzel ya, hayvanlarla yaşamak gerçekten çok keyifli bir şey. <laughs> Bu bazen can sıkıcı olabiliyor. Tam böyle uykumun en derin yerinde turşu bir yerden zıplıyor, güneş bir yerden falan ama tabii ki de hani gözümü açtığımda onların hepsini, yani dört tane ya, dördünü de orada görmem. Bir tane sayı eksikse falan sabah uyanır uyanmaz bir şok olayım. O nerede falan diye dördünü görünce tabii ki de çok rahatlatıcı. Yani şey, ama zaten bu kanıtlanmış bir şey ki ya fiziksel olarak hayvanların bize o kadar büyük etkileri var ki. Mesela kedi sahipleri işte e, tam net yüzde vermeyeyim ama yüzde bilmem kaç mesela kalp krizi riski yok.
Biz daha uzun yaşayacağız.
Evet, hayvan sevmeyenlerden daha fazla yaşayacağız. Ya bu korona günlerinde bile mesela hayvan sahibi olanların bağışıklıkları normal kişilerden daha yüksek olduğu için hiçbir sıkıntı yaşamadık. Öyle güzel bir şey bence, herkes edinmeli. Özellikle kör kedi.
<laughs> Kesinlikle.
Özellikle kör kedi. Bakın arkadaşlar, size çok samimi söylüyorum. Bir kör kedi edinin. Diğer kedileri gözünüz görmeyecek desem yalan tabii ki. Hepsini <laughs> seviyoruz ama kör kediler inanılmaz. Yani hem arkadaşlarımın hem kendi kedimin gördüğüm kadarıyla inanılmaz sevecenler. Ben bazen şok oluyorum zaten. Diyorum lan bu benden daha iyi görüyor falan diye.
Kesinlikle.
Evet, çok tatlılar. Hayvan alın. Herkes birer tane hayvan alsa. Yani hani alerjim vardır ki onun da çözümü var ama eve alamasanız da kapının önünde mutlaka ama mutlaka bir tane hayvan besleseniz zaten bunun devamı gelir. Yani aç hayvan kalmaz. Onlar bize emanet. Onlar bizim çocuklarımız. Çok heyecanlandım.
Almaktan kastettiğin sahiplenmek mi?
Tabii ki de. Ama şöyle, ben hayvan alın demedim. Eve alamıyorsanız, yani şimdi şöyle de-, dediğimi düşünsene. Eve sahiplenemiyorsanız bile <laughs> orada bir mantık hatası olur. Hassasiyetini anlıyorum ve seni tebrik ediyorum Mertçe.
Teşekkür ederim.
Önemli değil ama kameradan sonra cilveleşelim. <laughs> Ee? <laughs> Ee?
<laughs>
Kaldık mı? Yalnız kaldım. Çekiyorsun değil mi? Oo, geldim şimdi. <laughs>
Peki ya bir Haziran'da her şey normale dönecek diyorlar. Bu konu hakkında ne düşünüyorsun?
Bence burada bir yanlış anlaşılma var bu arada. Bir Haziran'da her şey normale dönmüyor. Yani bazı kısıtlamalar kaldırılıyor ama mesela işte on sekiz yaş altı, altmış beş yaş üstü, işte yani bunun gibi kısıtlamalar galiba devam edecek diye biliyorum. Çünkü bir Haziran'da hani her şeyin normale dönmesi hem çok erken hem de çok riskli olur diye düşünüyorum. Bence dönmeyecektir ya. Hani kafeteryalar falan her şey açılıyormuş ama yani bir müddet daha evimizde kalsak bence iyi olabilir diye düşünüyorum. Bir de şöyle bir şey var. Ee, evde izolasyon sürecine bir şekilde alıştık. Mesela ilk ay bir tırlattık, bir delir, bir delirdik, bir şizofreniye bağladık. Ben en son mesela
Termosuna takılan
şizofreniye bağladık. Ben en son mesela buzdolabıyla konuşuyordum.
Tatlım. Neden akıtıyorsun annem? Ben daha seni yeni almadım mı? Nereden akıttın? Neden akıtıyorsun? Bir derdin mi var? Söyle kuzum bana, bir derdin mi var?
Konuşuyordum. Ya bir, bir, bir takım şeyler yaşandı. Ama bence şu sosyal izolasyon sürecinden sonra e, en zor şey dışarıya tekrar adapte olmak olacak diye düşünüyorum. Çünkü ben e, kendimden örnek verirsem e, sanıyorum ki özellikle zaten e, pandemi sürecinden önce panik atak, anksiyete gibi Sıkıntıları, sıkıntıları olan insanlar bu süreci daha yoğun yaşadı. İşte bunlardan biri de benim. Uzun zamandır zaten halihazırda gördüğüm bir panik atak tedavim vardı. Üstüne bir de pandemi eklenince sosyal izolasyon bayağı bir yoğun duygular yaşatmıştı bende. Ee, geçen gün bir arkadaşıma gitmek için çıktığımda böyle otobüse bindim ya, şey oldum böyle, tam böyle İstanbul Boğazı'ndan geçiyoruz. Bir baktım deniz. Böyle oldum. Deniz mi lan o? Sonra döndüm ağaç. Ağaç mı? Böyle ha insan ağaç bilmem ne. Ay beni bir anksiyete tut. Elim ayağım titre. Ay bayıla yazdı. Anne. Özüme döndüm şu an, memleketim Muğla'ya döndüm. Bayılacaktım az daha gerçekten bak. Yani e, belki ben panik atak, anksiyete rahatsızlığımdan dolayı bu kadar yoğun yaşadım bunları ama normal insanlar da yaşıyordur bence ya. Bence öyledir yani. Arkadaş fırından çıktıktan sonra e, ben elimde çubuk olduğu için siz bıçakla bunu normal porsiyonluk gibi kesin. Biraz şuradan keseceğim. Neyse ben birazcık bunu böyle şerbetini daha iyi emebilmesi için biraz böyle pıt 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 pıt, ne diyorlardı kız buna? Japon şey harakiri, evet. <laughs> Harakiri yapıyorum. Ay ay anacığım. Hop böyle her yerini birazcık deliyorum. Bir de e, revanimiz yani kekimiz çıkar çıkmaz çok sıcakken soğuk olan şerbetimizi döküyoruz. Ona dikkat edin, olur mu arkadaşlar? Revani sıcak olsun, şerbet soğuk olsun. Böyle şerbetimi döküyorum. En sevdiğim kısmı şerbeti. Çünkü şerbet çok fazla şeker içerdiği için inanılmaz sağlıksızdır ve çok kilo aldırır. O yüzden ben en çok bunu seviyorum. Bol bol yiyin canım takipçilerim, canım izleyenlerim. Bol bol yiyin bundan, tamam mı? Hiç şey yapmayın, çekinmeyin. Sağlıksızmış falan da demeyin. Yiyin yiyin, kilo alın anacığım. Evet. İşte bu kadar. Tabii ben sonra ne yapacağım? Biraz da üstüne çok sevdiğim için biraz Hindistan ceviziyle şöyle. Hatta biraz değil, ben galiba bayağı fazla koyacağım. Tabii siz istediğiniz gibi süsleyebilirsiniz bunu. Genelde kuru yemişler falan da çok yakışıyor buna. Özellikle fındık, badem, bunlar çok yakışan şeyler. Ve revanim hazır. Ben Hindistan ceviziyle güzelce süsledim. Ama sıcakken tabii ki de yemek pek hoş olmuyor şerbetli tatlıları. O yüzden soğumasını bekleyeceğiz. Soğuduktan sonra, hatta tercihen böyle bir, bir iki saat dolapta dinlendikten sonra, buzdolabında dinlendikten sonra servis ederseniz eminim ki çok daha e, kıvamlı ve çok daha güzel olacaktır. E, bu tarifi beğendiyseniz videoyu likelamayı, Kanalıma abone olmayı ve en önemlisi oldurtmayı lütfen unutmayalım. Bundan sonraki süreçte özel olarak istediğiniz bir tarif olursa ya da önerileriniz, eleştirileriniz, yani benimle alakalı bir şey, hepsini altta yazılı olan sosyal medya hesaplarımdan bana ulaşarak iletebilirsiniz. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.